Yüreğir'in evladı, çok kıymetli belediye başkanımız Sayın Ali Demirçalı aramıza katıldı. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Bir araç parkı, hurda bir araç parkıyla karşılaştık. Mikrop yayıyor, koku bırakıyordu. Hepimiz biliyoruz. Emin olun, yılda 170 bin. Ben böyle muhtarları severim. Abla merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba, sağ olun. Siz iyi misiniz? Sağ olun.
Yüreğir'in evladı, Yüreğir'in umudu mahallemize teşrif ettiler.
Merhabalar. Merhabalar. Abla nasılsın, iyi misin?
Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İyiyim, sağ ol. Sen iyi misin?
Evet, Yüreğir'de makus.
Abla merhabalar. Ablacığım hepiniz hoş geldiniz. Vallahi sizi görmek çok güzel. İyi ki varsınız.
Başkanım ayağına sağlık. Her zaman bekliyoruz. Arkanızdayız.
Ben kentsel dönüşüm. Bu kentsel dönüşümün altın olduğunu, çocuklarımızın yatağa aç girdiğini emin olun sizler kadar. Araçlarımızın tamamı 2007 model ve daha yaşlı. Tamamen hurdaya çıkmış. Biz geldiğimiz
En büyük başkan.
mahallemizin ihtiyacı olan, acil yapmamız gereken ne varsa hızlı bir şekilde bu problemleri ortadan kaldıracağız. Biz birlikte yöneteceğiz diye yola çıktık. Biz kardeşlik makamına talibiz diye yola çıktık. Biz sizin için buradayız. Benim Yüreğirli'ye, Yüreğir'e vefa borcum var. Çünkü ben de buranın sokaklarında kimlik ve kişilik kazandım. Ben de burada şekillendim. Ben Yüreğir'de yaşayan herkesin belediye başkanıyım. Herkes benim için kıymetli. Ne zaman çağırırsanız ben sizin emrinizdeyim. Size hizmet etmek için yola çıktım.